Efendim e, depremde eviniz hasar aldı mı?
Yok, almadı. Esenyurt'ta oturuyorum ben. E, herhangi bir sıkıntımız olmadı.
Yok, çok şükür.
Baktırdınız mı?
Baktırdım.
Yok, almadı.
E,
En azından denetleme yapmadık yani, gelip kontrol ettirmedik.
Üzerinde yaşadığımız Anadolu topraklarının çok büyük bir bölümü fay hatları üzerine kurulu. Bu coğrafyada yaşamak her an olası depremlere hazır olmak demek.
Bu depremler binaları yıkmasa da hasar verdiği aşikar.
İstanbul'da meydana gelen son depremlerde bilanço belli oldu. dört bin iki yüz doksan beş binanın az hasarlı olduğu tespit edildi.
Efendim, depremde eviniz hasar aldı mı?
Bu depremde almadı, yeni çünkü.
Yok, çok şükür almadı. Ben kaç sene önce önlemimi almıştım. Yeni binaya taşındım çoluk çocuğumun güvenliği için.
Depremde eviniz hasar aldı mı?
Yok, aldı.
Peki olası bir depremde halkımız oturdukları binalara ne kadar güveniyor? İşte o sorunun yanıtı. Olası bir İstanbul depreminde böyle bir senaryo olursa Allah korusun evinizin sağlamlığına güveniyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Kaygımız var ama her şey Allah'a bağlı abi. Biz bilemeyiz ki. Buradan kaçarsın Ağrı'ya gidersin, Ağrı'da deprem olur.
Şu an on altı milyonun en azından on milyonu gibi ben de güvenmiyorum.
Yani tabii ki korkuyoruz, yani emin olamıyoruz.
İstanbul, Kütahya, Malatya, Elazığ ve Antalya beşik gibi sallanıyor.
İstanbul'da ortalama yüzde üç ile beş arası binaların durumu kötü.
Peki işin uzmanları bu konuda ne düşünüyor? Sorunun yanıtını Doktor Hafız Keypur verdi.
Eğer binalarında e, kolonlarda direkt e, bakılırsa alt katlarda mesela korozyon varsa büyük çatlaklar vardır. Onları sorunlu diyebiliriz. Ama normal az hasarlıyı biz genelde ben kendim şahsen olarak e, kendi evimde varsa otururum. Fakat gidip incelememiz lazım. Bunun kolay yöntemleri var. E, biliyorsunuz hesap yapılır, röleve alınır, projesine bakılır. Şimdi hiç kimse bunlara yanaşmıyor. Çok az insanlar yanaşıyor. Eğer e, bir sismometre ile üstüne koyup binanın durumunu anında bir saat iki saat içinde belli olur. Durumu kötü olan binaları bu şekilde teşhis olunabilir. O zaman gidip karot alabilirler, e, test edebilirler ve değişik analizlerini yapabilirler. Bu durumda mutlaka uzman yetkili arkadaşlar danışsınlar. Eğer şüpheleri varsa çok daha uygun olacak.